Nevzat abi çok korkuttun bizi.
Bitti. Geçti hepsi.
Bir dolu yiyecek getirdik sana. Kaymak hepsi bitecek. Güçlenmen lazım.
Pekmez, kanın için.
Tadı kötüdür ama yaraların çabuk iyileşir.
Bu gidişle ben iyileşmek istemeyeceğim herhalde.
Dinlenmen lazım, biz çıkalım.
Yeni geldiniz daha.
Ee, hasta ziyareti.
Çabuk iyileş.
Ayşe, biraz kalabilir misin?
Ben mi? Tabii.
Biz yine geliriz. Hadi Zeynep.
Nazlı, sağ ol.
Sen kurtuldun ya, önemli olan bu.
Otursana. Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Hemen dönerim.
Nereye?
Bunu ben taşıyayım.
Aa, sağ ol.
Keşke daha çok şey istesem. Yani daha çok şey yapsam. Bir şey iste benden, hemen yapayım.
Belki de isterim. Yapabilir misin?
Yaparım tabii, yapmaz olur muyum? Yük olmaz bana bak, sakın öyle düşünme.
Yok, olmaz. Çok tehlikeli.
Ya benim ünüm belli. Tehlikeli iş denince ilk akla ben gelirim. İstersen Cemal Yüzbaşı'ya sor.
Hapisten birini kaçır desem?
Hapisten mi? Ben askerim. Vazifeme nasıl ihanet ederim?
Öyle değil. Yani buradan değil. Başka ülkeden.
Başka ülke mi?
Yunanistan'dan. Oradaki hapishaneden. Hristo'yu.
Yunus anlattı. Kan vermişsin bana.
Bir tek Nazlı ve ben biliyorduk kanlarımızı. O doktorun yanında çalışmasak onu da bilemezdik ya.
Sağ ol Ayşe. Çok sağ ol.
Ne önemi var canım?
Ne demek ne önemi var? Hayatını hiçe saymışsın. Benim için. Önemi olmaz mı?
Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hayatını hiçe sayacak kadar beni sevdiğini bilmiyordum. Dostça demek istedim. Bu az şey mi benim için? Dışlanmış bir çocuk gibi hissediyordum. Ama şimdi sen başkasın Ayşe. Bambaşka.
Nevzat yalvarırım.
Bak, sana burada işkence çektirmek değil niyetim. Kaçırma gözlerini Ayşe. Bir karar aldım.
Nevzat, daha konuşacak çok vaktimiz olacak. Kendini yormasan.
Bırak bitireyim. Ben seni üzmek istemedim Ayşe.
Üzmedin.
Yo, üzdüm. Biliyorum. Sevgime karşılık veremedin diye çok üzüldün. Biri üzülecekse o ben olmalıyım. Sevdamı derinlere gömeceğim Ayşe. Çok derinlere. Karşılık veremeyip de üzülme diye. Ta ki bir gün yüzünü aşk için bana dönmek istediğinde, işte o gün uyandıracağım sevdamı. Yeniden yeşerteceğim. Ama o güne kadar seni hiç suçlamayacağım. Asla. Bir umutla bekleyeceğim o günü. Bir umutla.